Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Belediyelerde toplu iş sözleşmeleri yapılmaya devam ediyor ve rekor toplu iş sözleşmeleri yapılıyor. Geçen sene bu aylarda belki hatırlayanlarınız vardır. Genelde %40, %50, %60 civarı iyi toplu iş sözleşmelerinde maaş zamları yapılıyordu. Biz bunlara çok iyi toplu iş sözleşmeleri, çok iyi zamlar diyorduk. Geçen sene çünkü bu kadar enflasyon yoktu. O dönem %5, %10, %15 gibi maksimum toplu iş sözleşmeleri imzalanıyordu arkadaşlar maaş zammı olarak. Şimdi ise %85, %90, %95. Bakın, sendikamız ile İncesu Belediyesi İmar AŞ arasında toplu iş sözleşmesi imzalandı. Üyelerimizin ücretlerinde %85 artış sağlandı. Sözleşme Kayseri Şube Başkanı Serhat Çelik ile İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek arasında imzalandı. Yapılan sözleşme ile ilgili açıklamalarda bulunan Kayseri Şube Başkanı Serhat Çelik, üyelerimizi enflasyona ezdirmediği için belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Toplu iş sözleşmemizin sendikamıza, belediyemize ve üyelerimize hayırlı olmasını diliyorum dedi. Bu belediye Hizmet İş Sendikası arkadaşlar, yetkili sendika Hizmet İş Sendikası ve İncesu Belediyesi İmar AŞ şirket, yani belediyenin şirketi arasında imzalandı. %85 maaş artışı güzel bir artış olmuş. Hem belediyeyi hem sendikaları kutluyoruz. Darısı AK Parti'ye diyoruz. Çünkü bu Temmuz ayında kamu çalışanları, personeller, memurlar, işçiler sadece enflasyon farkı aldı. Ekstra bir zam alamadılar. Hani AK Parti'ye en azından kamu çalışanlarına şöyle bir %10, %20 de ekstra bir maaş zammı yapması yakışırdı ama yapmadı arkadaşlar. O yüzden AK Parti'ye seslenelim. Seçim geliyor. Sadece enflasyon farkı yetmez. Bakın böyle %85 ücret artışları hadi olmadı diyelim ama en azından enflasyon farkı artı %20 maaş zammı yapınız.